Herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım keyifler yerindedir. Benim keyfim çok yerinde. Çünkü uzun zamandır koleksiyonuma dahil etmek istediğim bir ürünü size bugün tanıtacağım arkadaşlar. Fossil'in Marvel'la işbirliği olan ve Saat ve Saat markasından ülkemizde satışa sunulan muhteşem bir koleksiyonluk saati şimdi size arkadaşlar sunacağım. Gördüğünüz gibi kutusu gayet şık ve koleksiyonerlerin saklamak isteyeceği kutulardan bir tanesi. Açmaya kıyamayacaksınız. Şimdi ben size bu saatin açılışını gerçekleştireceğim arkadaşlar. Hep beraber açılışını sizinle yapıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi kutusu gerçekten dokusu o kadar hoş ki arkadaşlar, bunu size anlatamam. Bunu gerçekten deneyimlemeniz lazım. Çok güzel yumuşacık bir dokusu var. Derimsi bir hissi var, onu ifade edebilirim. Ve şimdi kutuyu hep beraber açıyoruz. Gördüğünüz gibi bir adet de broş hediye ediyorlar arkadaşlar saati aldığınız zaman ve saatin zarar görmemesi adına bütün her şey düşünülmüş. Şimdi saati sizin gözünüzün önünde hemen takacağım arkadaşlar. Tasarıma sahip. Saatin şöyle bir özelliği var arkadaşlar, bunu da belirtmeliyim. Saat pille çalışan bir saat değil, tamamen mekanik bir saat. Mekanik ne demek? Sizin hareketlerinize göre aktif olan demek. Siz kolunuzu hareket ettirdikçe çalışacak olan bir saat ve gerçekten muhteşem duruyor. İç özelliklerini de ben size hemen göstereyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arka kısmında da bir örümceğimiz var. Ve gerçekten paslanmaz çelikten yapıldığı için çok şık duruyor ve zamanı aslında burada siz belirlemiş oluyorsunuz. Siz görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar gayet şık duruyor saat ve gerçekten muhteşem. Hatta saati ayarlayacağınız yerde bile bir örümcek arması var, görüyorsunuz. Ben bayıldım gerçekten. Özel günlerinizde, eventlerde ve tamamen bir koleksiyonerseniz bu saati almanızı öneriyorum arkadaşlar. Çünkü normal günlük hayatta tabii ki kullanabilirsiniz. Tabii ki e, kullanmak ve takmak isteyebilirsiniz ama bu saat sürekli takılacak bir saat değil arkadaşlar. Bu saat sınırlı sayıda üretilmiş, koleksiyonerlerin sadece alıp saklayacağı ve hatırasını bulunacağı ve özellikle bir Spider-Man fanıysanız bulundurmanız gereken saatlerden bir tanesi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buradan da tekrardan Saat ve Saate ülkemizi Ülkemize bunları getirip bizimle buluşturduğu için çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Bu değerli şeyler biliyorsunuz ülkemizde çok zor bulunabilen şeyler ve günden güne de daha da zorlaşacağı benziyor. Ama Saat ve Saat'in ve tabii ki Fossil ve Marvel'ın işbirliğiyle bu güzel saate ulaşmış oldum. Eğer siz de bu saate ulaşmak istiyorsanız Saat ve Saat'ten ulaşabilirsiniz. Beni takip ettiğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Spider-Man'le kalın.